Nefsimle beni sınayan sensin. Ömrümü eksikten de artıran da sensin. Ömrüm senin dilediğindir. Malımı azalttığında çoğaltan da sensin. Elimdekiler senin verdiğindir. Sen dilediklerince ben dileyenim. Dilediğim sensin, dilediğim senin dilediğindir. Sen ki kainata zerre zerre hükmedersin. Kalbimi kalp eyle, dininde sabit kıl. Sen ki her an her ihtiyaca kafi gelirsin. Fakrıma medet eyle, katında şefaatçi kıl. Ya müteal, ya müteal, sen bütün yüceliklerden yücesin. Yüceler yücesi sensin, sensin ulviler ulvisi, sensin perdelerin gizlediği, sensin görünenlerin gösterdiği, sensin kainat kitabının hecelediği, iyiliklerin sahibi sensin, her dilin yücelttiği sensin, ufukların sahibi sensin. Sen mütealsin, her şeyden âlâ, her kusurdan müberra, her noktadan paksın, sonsuz kusurlu bir fakir, her kusurum senin kemalini anlatmam içindir. Kusurumu kemalinle erişme vesilesi kıl. Sen mütealsin, her şeyin üstünde, her yüceliğin ötesinde, her eksikliğin münezzehsin, sonsuz fakr içinde bu fakir. Fakirim, senin rahmetini tatmam içindir. Fakrımı rahmetine yetişme vesilesi kıl. Müteal sensin, sonsuz az içinde, acz içinde bu fakir. Acizim senin kudretine dayanmam içindir. Aczimi kudretine sığınma vesilesi eyle. Müteal sensin, ilah sensin, Rab sensin. Kulluğumu rızanı kazanmaya vesile eyle. Ya ber, ya ber. Yoktum, yokluğumun farkında değildim. İyilik ettin, var eyledin beni. Anlıyorum, anılmaya değer değildim. İyilik ettin, insan eyledin beni. Biliyordum, bilmediğimi bilmiyordum. İyilik ettin, kendini bilir eyledin beni. İnanmıyordum, senin farkında değildim. İyilik ettin, inananlardan eyledin beni. Kimsesizdim, kendime dost arıyordum. İyilik ettin, dostun eyledin beni. Yetimdim, sahibimi arıyordum. İyilik ettin, rahmetine çağırdın beni. Hatalıyım, pişmanlık duyuyorum. İyilik ettin, kapına çağırdın beni. Yüzüm yok kimseye, yaranamıyorum. İyilik ettin, dergahına aldın beni. Günahım çok, senden utanıyorum. İyilik ettin, günahlarına Gufranına boğdun beni. Senden iyilik istemeye ne hacet? İstememi isteyişin zaten iyiliğin değil mi? Senden istemeye ne hacet? Vermek istemeseydin istemeyi vermezdin ki. Ben sustum ya Rab, sen söyle iyiliğimi. Ya Tevvab, ya Tevvab. İşte kapına geldim. Edemediğim bütün tevbeler için sana tevbe ediyorum. İşte dergahına vardım. Dileyemediğim bütün özürler için senden özür diliyorum. Sana dönüyorum çünkü gidecek başka kapı bilmiyorum. Beni nasıl kabul etmezsin ki kapına? Çünkü şöyle dediğini biliyorum. Allah'ın kabulünü vaat ettiği tövbe, o kimselerin tövbesidir ki cahillikle bir suç işlerler ve çabuk tövbe ederler. Bunları söylemekle cahillik ettimse tövbe ya Rabbi. İşte çarçabuk tövbe ettim. Sen tövbe edenleri seversin bilirim. Ya Muntakim, ya Muntakim, sen ki isyana ve inkara pek şiddetli karşılık verirsin. İntikamın haktır senin. Sen ki mazlumların ahını işitir, ezilenlerin halini görürsün. Cehennemin haktır senin. Sen ki dilediğine rahmet eyler, dilediğine azap edersin. Adaletin haktır senin. Nefsimi isyandan uzak tut. Nefsimi elinde bırakma beni. Kalbimi nisyandan uzak tut. En güzel hale kalp eyle kalbimi. Zalimden ve zulümden uzak tut. Adaletine razı eyle beni. Rahmetini ver, gazabından uzak tut. Lütfuna muhatap eyle beni. Ya Afuv, ya Afuv. Sen affedicisin, sen affetmeyi seversin, sen severek affedersin. Senin merhametli nazarın nice günahları silip süpürür. Senin affın gölgesinde bütün günah defterleri yanıp kül olur. Sen affetmeyi öyle çok seversin ki, günahımı dilersen affedeceğini biliyorum diye diye de affedersin beni. Sen öyle nezaketle affedersin ki, kendi hafızamdan da silersin günahlarımı, mahcup etmezsin beni. Hatalıyım, itiraf ediyorum, kusurluyum, kabul ediyorum. İsyanım çoktur biliyorum, çok unuttum, utanıyorum. Unuttuğumu da unuttum, şimdi hatırlıyorum. Aldandım, affını umuyorum. Ya Rauf, Ya Rauf.